E, yorumun ne olacak maça dair?
Evet, yani ligin en renkli takımlarından bir tanesi. Beşiktaş'ı geldi, yendiler iç sahada. Trabzonspor'u yendiler. Ee, Galatasaray maçında çok iyi bir performans gösterip üç gol attılar. E, tabii ki kendileri için oynuyor. Avrupa'ya gidecek. Dördüncü olacak yani. Çok da iyi performans gösteriyor. Ee, tebrik edelim Sami Hoca'yı ve Kasımpaşa'yı. Galatasaray'ın e, puan kaybetme potansiyeli kalan maçlarında olan maçlardan bir tanesiydi bu. E, Çünkü Kasımpaşa'nın böyle bir e, potansiyeli var. Maçın gidişatı açıkçası öyleydi. Ama tabii e, Okan Hoca'nın maçtan sonra söylediği gibi e, bazen önlem alamayacağın, engelleyemeyeceğin büyük isimler var. Kötü oynasalar bile sonuca gidebilecek isimler var. Penaltı kaçmasına rağmen e, son bölümünde Galatasaray maçı çözmesini e, bildi. E, bu manada çok kritik bir galibiyet aldığını söyleyebiliriz Galatasaray'ın. Ee, şöyle fikstürüne baktığım zaman da e, elbette her maç kağıt üzerinde ama resmen Aslantepe'ye kaldı gibi e, görünüyor e, o iş. Dediğim gibi çok çok kritik bir galibiyetti Galatasaray açısından. İzlerken de izleyenler açısından da son dönemin en heyecanlı maçlarından e, bir tanesi oldu.
Emre Bol.
Ha, bu arada özür dilerim, bir cümle daha söyleyeyim, özür dilerim. Ee, bu Sami Hoca mesela şu üç iki iken maç aynı oyunu devam ettirmek yerine üç iki kalan sürede mesela o coşkuyu hep istiyor ya.
Hı hı.
Galatasaray gibi bir takıma o kadar açığı verirsen üç iki önde olmana rağmen ki ligde herhalde geçişi en iyi yapan takım diyebiliriz yani Galatasaray'a, kanat oyuncuları falan merkezden çıkışı. Mesela orada stratejik bir hata yapmış olabilir kendisi adına.
Doğru.
Biraz daha orada böyle bir topa basıp oyunu sakinleştirebilirdi o golün hemen akabinde.
Şimdi Sami Hoca bir kere zaman zaman da kendisiyle de görüşürüm. İyi bir dostumdur. Ee, hakikaten bu işe, futbola kafa yoran isimlerden bir tanesi. Ve pek de böyle ne yazık ki fark edilmeyen, çok fazla fark edilmeyen isimlerden bir tanesi. Uzun süre işsiz kaldığı dönemler var. Bence Osman Zeki Korkmaz'la beraber Sami Hoca e, şu anda genç nesil teknik direktörlerin içerisinde en iyileri. Yani hakikaten e, oynattıkları futbol, e, futbola e, verdikleri akıl, taktik, teknik hepsini üst üste koyduğun zaman inanılmaz başarılı işler yapıyorlar. Allah yollarını açık etsin. E şimdi Sami Hoca ile Okan Hoca arasında çok büyük bir fark var. Şöyle bir fark var. Sami Hoca bir on bir çıkartıyor, Galatasaray da bir on bir çıkartıyor. İkisinden göre kafa kafaya oynayabiliyor. Fakat iş yedek kulübesine kaldığında evet.
Evet.
Sami Hoca'nın yedek kulübesi yok yani. Şimdi sen Hakim Ziyech'i alıyorsun, Zaha'yı alıyorsun filan. E, Sami Hoca kimi alıyor ona bakmak lazım biraz da. Biraz yedek kulübesinde sıkıntılar olduğunu söylemek lazım. Yoksa kanatları filan çok iyi kapattı esasında baktığın zaman. E, Zaha'nın bir pozisyonu var malum. E, işte hem penaltı hem de kırmızı kartta sebep olan bir pozisyon. Orada e, Zaha yükseldiğinde topun Ya kola çarptı, yani şuraya çarptı. Çok net belli oluyor. Burası el diye, yani el sadece burası değil. Erbatur, şurası el, burası el, burası el, şurası el, şurası el, buraları hep el buralar yani. Bu eli hakem görmedi. Fakat hakem hadi eli görmedi, görmedikten sonraki verdiği kararlar yüzde yüz doğru. Penaltı mı? Pozisyon penaltı. Kırmızı kart mı? Pozisyon şu yüzden kırmızı kart. Çünkü herkes bak orada ikilemde kalıyor. Yani neden kırmızı kart gösterdi? Sarı kart da verebilirdi. İşte bir suça iki ceza olur mu olmaz mı falan diye. Bunu bilmeyen arkadaşlarımıza şöyle açıklamak istiyorum. Bakın sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım. İ F A B'ın kitabını biraz şey, hakem el kitabını biraz okuyun yani. Bir, bir şeyler öğrenirsiniz belki. Şimdi böyle bu tip pozisyonlarda topa müdahale ettiği zaman iki oyuncu da eğer ortada bir top varsa ve topa müdahale edip de topla beraber faul yapıyorsa ve bu ceza sahası içerisindeyse penaltı sarı karttır. Topa müdahale ediyorsa. Fakat Kasımpaşalı oyuncuya bakıyoruz, topla hiç alakası yok. Sadece e, oyuncuyla uğraşan e, bir hamlesi var. Yani kötü niyetli olarak görüyor. Hakem yorumuna e, giren bir pozisyondur bu. Verdiği kırmızı kart kararı da orada doğru. Ama öncekindeki eli kaçırması e, hakemin, o da bana biraz e, büyük bir hakem hatası gibi geliyor. Çünkü maçın sonucuna direkt etki etmiştir.
Icardi tabii penaltı kaçırdı, kendi kalesine attı, öbür tarafa iki tane attı, üçüncüyü de atabilirdi. Ama şu gerçeği kabul etmek lazım. Saha içindeyken, Okan Hoca da söyledi, sakatlığıyla oynuyor ve kendini zorlamıyor, sprintleri atmıyor savunma arkasına, kendini koruyarak oynuyor. Ama onun varlığı bütün oyunu değiştiriyor. Çok özel bir adam gerçekten.
Erbatur son yirmi yılın en büyük golcülerinden bu adamlar. Dzeko, Icardi. Şampiyonlar Ligi finali oynadı geldi dört beş önce. Gol atamıyor diye son haftalarda böyle kızıyorlar. Ben görüyorum hani yorumcu arkadaşlar da taraftarlar da Fenerbahçe taraftarı. Ya dün maça bakın nasıl karakter koyuyor Dzeko. Ne kadar büyük karakter koyuyor.
Tabii.
Icardi formsuzmuş. Ne fark eder? Formlu halini zaten <laughs> formsuz hali bu mu? Yani varlık dediğin şey bütün savunmanın, rakip teknik adamın, bütün savunmanın, bütün odağın onun üzerine odaklanmasını, bu diğer oyunculara alan açtığı gibi bazen işte bak o ön direk koşusunu. Şimdi çalışmadı mı bunu Kasımpaşa? E çalışıyorsun tabii ki üzerine. E yaptığı ön direk
Geldi, tek kafa
Yani.
önle, e önlem alamıyorsun yani.
vurabilecek adam o zaten. Yani iyi vuruyor biliyor herkes. Geldi ön direğe sıyırttı attı.